Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Namazın sünnetleri. Namazların kemal üzere kılınması bu sünnetleri yerine getirmekle mümkün olur. Sünnetlerin kasten veya unutarak terk edilmesiyle namaz fasit olmaz, yani namaz bozulmaz. Ancak fazilet ve sevap azalır. Sünnetleri yerine getirmekte hem fazilet hem de ahirette Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatlerine kavuşma şerefi vardır. Namazın sünnetleri şunlardır. Namaza niyeti iftitah tekbirine yakın almak. Kalb ile yapılan niyeti dil ile de söylemek. İftitah tekbirinde elleri iki kulak hizasına kadar kaldırmak ve parmakları tabi haller üzere bırakarak avuçları kıbleye dönük tutmak. Bu şekil erkekler içindir. Kadınlar ise omuzları hizasına kadar kaldırırlar. Sağ eli sol el üzerine koyup göbek altında bağlamak. Bu erkeklerin hareketidir. Kadınlar ellerini göğüsleri üzerine koyarlar. Sübhaneke'yi gizli okumak. Eûzü'yü gizli çekmek. Eûzü'den sonra her rekatın başında Fatiha'dan önce gizlice besmele çekmek. Fatiha suresi okunduktan sonra gizlice amin demek. Bunu imam, imama uyan ve yalnız başına namaz kılan herkes söyler. İmam iftitah tekbirini, rükû ve secde tekbirlerini, selam vermeyi aşikare yani açıktan yapar. Cemaat ise gizli olarak yaparlar. Rükûda ellerle dizleri kavramak ve parmakları açık bulundurmak. Kadınlar ellerini diz kapakları üzerine koyarlar.
Rükû tesbihlerini 3 defa söylemek. Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim demek 3 sefer. Rükûda bacakları dik, dizleri bükmemek. Rükûda bacakları dikmek, dizleri bükmemek. Rükûda yere paralel durmak. Secdeye inerken önce dizleri, sonra elleri, sonra yüzü yere koymak ve kalkarken de önce yüzü, sonra elleri, daha sonra dizleri yerden kaldırmak. Secdede başı iki el arasına koymak. Secde halinde kolları yere döşememek, dirsekleri böğürlerden uzaklaştırmak ve karnı uyluklardan uzak bulundurmak. Hanımlar ise karınlarını uyluklarına yapıştırır ve kollarını yanlarına bitiştirirler. Teşehhüd halinde ve iki secde arasında elleri uyluklar üzerine koymak, sol ayağını yatırıp üzerine oturmak ve sağ ayağı parmaklar kıbleye dönük olarak dikmek. Hanımlar her iki ayaklarını sağ taraftan dışarı çıkararak otururlar. Son oturuşlarda salavatları, yani salli barik dediğimiz salavatları okumak ve arkasından da Rabbena dualarını okumak. Selam verirken yüzü önce sağa sonra sola çevirmek. Sağa ve sola selam verirken mevcut imama, Müslümanlara ve meleklere niyet etmek. Yalnız kılan meleklere niyet eder. İmam da arkasında bulunan cemaatla meleklere niyet eder. İmam selam verdikten sonra rekatları tamamlamaya kalkacak olan kimse, imamın ikinci selamını beklemesi. Bu bekleyiş ile imam üzerinde sehiv secdesi olup olmadığı anlaşılır. Sehiv secdesi yani yanılma secdesi varsa imama uyularak secde edilir. Yoksa kalkılır ve noksan rekatlar tamamlanır.
Bunlar namazın sünnetleridir. Sünnetlerden ayrı olarak namazın adabı yani edepleri vardır. Bunlar da ayakta iken secde yerine bakmak, rükuda ayaklara bakmak, secdede burun yanlarına doğru bakmak, oturuşlarda kucağa bakmak, selamlarda omuzlara bakmak, elden geldiği kadar öksürüğü engellemek, esnemelerde ağzı kapamak, igamet getirilirken yani kâmet getirilirken hayya alel felahta namaza kalkmak. Bunlar da namazın adaplarındandır. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Hazretleri namazlarımızı sünnetleriyle ve adaplarıyla birlikte kılarak kemal üzere namaz kılmayı nasip eylesin. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.